Fırsat bu fırsattır, ömür geçiyor. Günahların senden tövbe istiyor. Farkında değilsin, kalbin ağlıyor. Ecelin gelmeden gel tövbe eyle. Ecelin gelmeden gel tövbe eyle. Nefsin der ki daha zamanın çoktur. Kimsenin elinde senedi yoktur. Vallahi billahi hesabın zordur. Son nefes gelmeden gel tövbe eyle. Son nefes gelmeden gel tövbe eyle. Bütün delillerle Kur'an'dır ayan, ateşin söndürür kalpteki iman. Bu çirkin gafletten gel sen de uyan, kabrin açılmadan gel tövbe eyle. Kabrin açılmadan gel tövbe eyle. Nefsin der ki daha zamanın çoktur. Kimsenin elinde senedi yoktur. Vallahi billahi hesabın zordur. Son nefes gelmeden gel tövbe eyle. Son nefes gelmeden gel tövbe eyle. Kalbin kapısını dinle ne söyler. Duy seni Rabbine şikayet eder. Bulanıklığını tövbeyle gider. Can tenden çıkmadan gel tövbe eyle. Can tenden çıkmadan gel tövbe eyle. Nefsin der ki daha zamanın çoktur. Kimsenin elinde senedi yok.